Bu videoyu hazırlamaktaki amacımız herkesin bildiği üzere koronavirüsün evrensel boyut alıp bütün insanlığı şu anda tehdit ediyor olmasıdır. Ve tehdit ediyor olması dolayısıyla da insanların cezai sorumluluklarının taşıyıcı sıfatıyla virüsü taşıyan insanların cezai sorumluluklarının ne olduğu veya da devletler tarafından getirilen yükümlülükleri ihlal ediyor olanların cezai yükümlülüklerinin ne olduğu üzerinde değerlendirmeler yapacağız. Herkesin bildiği üzere koronavirüs yaklaşık 3 ay kadar önce Ocak 2020 tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmış olup şu zaman zarfında, yani 3 ay kadar geçen zaman dilimi içerisinde bütün dünyayı sarmış bulunmakta ve devletler sadece insanlarından, vatandaşlarından lütfen evinizden dışarıya çıkmayın, evde kalın gibi çeşitli yükümlülükler, hatta bazı devletlerde sokağa çıkma yasağı getirme boyutuna kadar bir manzarayla karşılaşmaktayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun da İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya ve daha sayamadığımız birçok devlet şu anda aciz bir durumda. Sadece vatandaşlarından belirli bir süre beklemeleri konusunda temennilerde bulunmakta. Sokağa çıkma yasakları uygulamakta. Fakat günümüze baktığımızda Türkiye'ye yaklaşık olarak bir ay önce gelmiş olan koronavirüsü şu anda hızlı bir şekilde ilerlemekte. Devletimiz elbette üzerine düşünen yükümlülükleri yapmakta, gerekli araştırma incelemeleri gerçekleştirmektedir. Ve sadece devletimizin şu zamanda vatandaşlarının dışarı çıkmamasını talep etmekten başka şu an için gerçekleştirebileceği bir şey yok. Bizler vatandaşlar olarak dışarıya çıkmamamız gerekmekte. Peki biz bu yükümlülüğümüze ne kadar uyuyoruz? Maalesef diyorum, dışarıya baktığımızda vatandaşlar olarak birçok insanın bu yükümlülüklere uyuyor olmasına karşılık hala %30, %40'larda insanların sanki hiç virüs tehlikesi yokmuş gibi dışarıda gezebilmekte, zorunlu ihtiyaçlar için dışarıya çıkmaktan ziyade günlük rutin işleri için dahi dışarıda gezebildiklerine şahit olmaktayız. Peki böyle bir durumda vatandaşlar olarak bizler ne yapmalıyız? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Koronavirüsü taşıyıcısı olmaktan ziyade her insanın taşıyıcı olduğunu bilmekten ziyade taşıyıcı potansiyeline sahip insan, birey olduğunu bilmesi ve 81 milyonun her bir ferdini düşünmesi gerektiğini söylemek istiyorum.
Tabii bu zaman zarfında insanlık görevimiz olan ve diğer insanları düşünmek zorunda olduğumuz bu görevi ne kadar yerine getiriyoruz? Maalesef şu zamana baktığımızda yeterli düzeyde gerçekleştirememekteyiz. Yükümlülüklerimizi yerine getiremediğimizi rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şöyle ki önce 65 yaş üstü insanların sokağa çıkma yasağı getirildiğine şahit olduk. Daha 2 gün önce 20 yaşa kadar olan kişilerin dışarıya çıkma yasağı getirileceğinden bahsedildi. Bugün kesin karar verildi. Ayrıca bunun dışında peyderpey artık insanların tamamen her birinin market ve benzeri alışveriş ticaretlerin yapıldığı mekanlarda maske takılma zorunluluğu yine bugün getirildi ki Cumhurbaşkanı bu yönde açıklamalar gerçekleştirdi. Ayrıca 30 büyük şehire giriş çıkış yasağı konuldu. Yarından itibaren bu yasak devreye girecek. Görüyoruz ki bu gibi yasakların gittikçe artması bize insanların gerekli olan yükümlülüklerini yerine getirmediğinin sonucudur. Bunu bize göstermektedir. Peki biz bu yükümlülüklerimizi yerine getirmezsek en sonunda ne olacak? Bütün insanlar için, bütün vatandaşlar için belki de tamamen sokağa çıkma yasağı söz konusu olacak. Şunu söylemek zorundayım ki insanların her birinin özgürlüğü başka insanların yaşam hakkı ve özgürlüğüyle sınırlıdır. Dolayısıyla buna riayet etmemiz gerekmektedir. Ben bu videoyu çekmekteki amacımız olan cezai sorumluluktan bahsetme amacım yani. İnsanlar madem ki insanlık namına insan olarak dünyaya gelmemiz ve birbirimizi düşünmemiz gereğini madem ki bir tarafa atıyor, düşünmüyoruz. Buna göre hareket etmiyoruz. Kendi özgürlük alanımızı hala sanki normal bir zamanmış gibi değerlendiriyor da diğer insanları hiç madem ki düşünmüyoruz. Öyleyse biz de cezai sorumluluğun ne olduğundan bahsetmemiz gerekmektedir ki bu videoyu da o yüzden çekiyorum zaten. Herkesin bildiği üzere Türk Ceza Kanunu'nda öldürme ve yaralama fiillerinin suç olarak düzenlendiğini biliyoruz. Ve her bir suç tipi içinde yaralama ve öldürme suçları içinde kasten ve taksirle işlenmiş biçimlerinde yine kanunda düzenlendiğini biliyoruz. Ben bu videomuzda sizlere açıklamalar yaparken hukuk terminolojisiyle fazla açıklamalar yapmayacağım.
İşte tipiklik, tipikliğin maddi unsurları, tipikliğin manevi unsurları ve benzeri ayrıntılarla sizi boğmayacağım. Benim buradaki amacım herkesin anlayabileceği bir şekilde cezai sorumlulukların ne olduğunu göstermeye çalışarak vatandaşlarımızda hukuk adına bir farkındalık oluşturmaktır koronavirüs konusunda. Şöyle düşünelim. Yaralama, öncelikle şunu söyleyeyim. Yaralama suçu sadece toplum içerisinde bilindiği şekilde mağdura acı çektirmek değildir. Aynı zamanda karşı taraftaki kişinin, muhatabın yani mağdurun sağlığının bozulmasına sebebiyet vermek de yaralamadır. Durum böyle olunca yaralama eylemi ve öldürme eylemlerinden bahsettiğimizde Türk Ceza Kanunu'ndaki düzenleme şekline göre bir insan iki ihtimal vardır. Ya taşıyıcı olduğunu, yani koronavirüs taşıdığını biliyor ve buna göre hareket ediyordur. Veyahut da bir kimse taşıyıcı olduğunu, yani koronavirüs taşıdığını bilmiyor, buna göre hareketlerini gerçekleştiriyor olabilir. Her ikisi de ister kasten ister taksirle işlenen öldürme veya yaralama suçları olsun, her ikisine de konu olabilecektir. Şöyle ki bir kişi şayet koronavirüs taşıyıcısı olduğunu biliyorsa bu kimse belirli bir kimseyi veya kişileri öldürme kastıyla hareket ediyor olabilir. Şöyle ki yaşlı bir insanın direncinin az olduğu herkesçe kabul edilen bir durum. Ki sağlık kuruluşlarının tamamı, yetkili kişiler, Sağlık Bakanımızın kendisi tamamı yaşlı insanların direncinin az olduğunu söyleyip bu kişilerin koronavirüs karşısında mücadele veremeyeceğini özellikle dile getirmektedir. Zaten dile getirmemiş olsalar dahi zaten herkesçe bilinen bir gerçektir. Yaşlı bir insana karşı, hele ki bu yaşlı insan belirli bazı kronik ağır hastalıklara da sahip ise bu kimseye karşı taşıyıcı virüs taşıyıcısı olduğunu bilen bir kimse tarafından o kimseyi öldürme kastıyla ve mağdurun bu durumunu bilerek hareket etmesi halinde elbette doğrudan kastla adam öldürme veya ilgili kişi ölmemişse de kasten yaralamadan sorumlu tutulabilecektir. Peki bu denli ağır bir yaptırım düşünülebilir mi? Evet, düşünülebilir. Daha yeni haberlerde yayınlanan Durumlara baktığımızda İtalya'da bir kimse sevgilisini öldürüyor ve savunmasında aynen şunu diyor. Diyor ki bana koronavirüs bulaştırdığından dolayı ben öldürdüm. Tabii kendisi daha sonraki incelemelerde koronavirüs taşımadığı ortaya çıkıyor. Daha bugün yine yaşanan bir haberden bahsetmek istiyorum sizlere. Yine bir kimse polisin yüzüne tükürüyor, polisimizin yüzüne tükürüyor ve kendisinin koronavirüs olduğundan bahsederek tehdit ediyor. Sevgilisini rehin alıyor ve kimse yaklaşmasın yoksa ben koronavirüslüyüm, virüsü yanımdaki kişiye, kadıncağıza bulaştırırım diye tehdit ediyor. Virüsün şu anda yaşamsal konuda ne kadar etkili olduğunun vatandaş, birçok insan farkında ki öldürmekle bir suç işleme konusunda tehditte bulunacak seviyede şu anda. Dolayısıyla kasten adam öldürme durumu söz konusu olabilecektir. Suçu işlenebilecektir. Diğer bir örneğimiz şu şekilde olabilir. Bir kimse korona virüs taşıyıcısı olduğunu biliyor ve üzerine düşen yükümlülükleri gerçekleştirmeyip dışarıya çıktığında belirli bazı insanların yaralanabileceğini veya ölebileceğini öngörüyor. Fakat hiçbir tedbir almadan olursa olsun diyerek neticeleri göz önüne alabilir. Böyle bir durumda da olası kastla adam öldürme veya olası kastla yaralama durumu söz konusu olacaktır. Daha doğrusu kasten yaralama veya olası kastla öldürme suçları söz konusu olacaktır. Peki olası kast cezalandırma açısından nasıl? Kasten adam öldürme üzerinden cezalandırılıp cezalandırmada Türk Ceza Kanunu'na göre belirli bir miktarda indirim yapılarak yine ağır ceza verilmektedir diyoruz. Başka bir açıdan şöyle değerlendireyim. Bir kimse koronavirüs taşıyıcısı olduğunu da biliyor, pardon olmadığını düşünüyor ve ona göre hareket ediyor olabilir. Böyle bir durumda da iki ihtimal karşımıza çıkacak. Bilinçli taksirle yaralama veya öldürme veya bilinçsiz taksirle yaralama veya öldürme suçları söz konusu olacaktır. Şayet bir kimse koronavirüs taşıyıcısı olmasına rağmen bu durumu bilmiyor olabilir ve gerekli dikkat ve özen yükümlülüğüne uygun davranmadığından bu durumu bilmiyor olabilir. Öngörmüyor olabilir dikkat ve özen yükümlülüğünü ihlal ettiğinden dolayı. Sağlık kuruluşuna müracaat etmesi gerekiyordur. Müracaat etmemiştir. Veyahut da hiçbir semptom söz konusu değildir.
Ama kişi bütün kitle iletişim araçlarında, basın yayın organlarında belirtilen dikkat ve özeni gerektiren ve bu konuda somutlaştırılan durumları ihlal ederek gerekli dikkat ve özen yükümlülüğünü ihlal ediyor olabilir. Mesela 1,5 metre sosyal yaşamda insanlarla 1,5 metre en az mesafenin bulunması gerektiği, maske takılması gerektiği, yaşlılara birazcık daha mesafeyi uzak tutulması gerektiği gibi konular. Bunlar tamamen somutlaştırılmış dikkat ve özen yükümlülükleridir. Bir kimse koronavirüs taşıyıcısı olduğunu dikkat ve özen yükümlülüğüne uymadığından dolayı bilmiyor veya öngörmüyor ve bu şekilde hareket edip de öngörmediği netice, istemediği netice gerçekleşirse, insanlar ölürse veyahut da yaralanırsa, yani sağlığı bozulursa böyle bir durumda ilgili kişi bilinçsiz taksirden sorumlu olacaktır. Diğer bir ihtimalimiz de şu. Bir kimse koronavirüs taşıyıcısı olduğunu bilmiyor. Fakat koronavirüs taşıyıcısı olsaydı insanların yaralanacağını, öldürebileceğini öngörüyor. Fakat öngördüğü neticenin gerçekleşmemesi konusunda gerekli dikkat ve özeni göstermiyor olabilir. Mesafeye uymuyor ve benzeri şeyler. Böyle bir durumda ilgili kişi de bilinçli taksirden sorumlu olacaktır. Bilinçli taksir, bilinçsiz taksirle düzenlenen cezaya göre birazcık daha artırılmasına sebebiyet veren durumdur. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Özellikle vurgulamak istiyorum. Türk Ceza Hukuku'nda, ki aslında bütün ceza hukuku disiplininde evrensel bir ilke vardır. Kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Kanunda bunlar düzenlenmiş ki herkes tarafından aslında zaten bilinen bir durumdur. Peki böyle bir durumda bir kimse kanunda var olan bu düzenlemeye rağmen yaşlı bir insanın hastalık bulaştığında ölmeyeceğini düşünüyordum veya öleceğini bilmiyordum diye bir savunmada bulunabilir mi? Hayır, bulunamaz. Herkesçe bilinen bir gerçek. Hayatın olağan akışına göre bilinmesi gereken bir durum. Dolayısıyla cezai bağlamda ister yaralama, ister öldürmeden, ister kasten, ister taksirle sorumluluk söz konusu olabilecektir. Biz zaten insan olarak belirli bazı eylemlerin suç olduğunu biliyor ve önem gösteriyor. Onlardan, yasaklanan fiillerden kendimizi beri tutuyor olabiliriz. Fakat unutmamak gerekir ki cezai sorumluluk sadece bizim dikkat ettiğimiz durumlar neticesinde ortaya çıkan bir sonuç değildir. Cezai sorumluluk günlük hayatta hiç dikkat etmediğimiz, belki de hiç önemsemediğimiz durumlardan da, neticelerden de doğabilir. Bundan dolayıdır ki şunu söylüyorum. Cezai sorun, madem ki biz insan olarak diğer 82 milyon, hatta dünyada yaşayan bütün insanların hayatlarını ve vücut bütünlüklerini, sağlıklarını, madem ki insanlık namına düşünmekte biraz eksikliğimiz var, öyleyse cezai sorumluluk bağlamında bizim gerekli dikkat ve özen yükümlülüğüne uymamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Madem ki insanlık namına belirli bazı değerlerden bazen mahrum kalıp rahat bir şekilde hala devam edebiliyoruz bu tehlikeye rağmen. Öyleyse cezai sorumlulukların gelebileceğini de hatırlatmak gerekmektedir. Şu anda belki ölen insanlar ki her gün artıyor. Ne zaman bitecek onu da bilemiyoruz. Hangi sayılara ulaşacak onu bilemiyoruz ki dünya üzerinde bilinen kesin bir bilgi de yok bu konuda. Tedavisi de bulunamadı henüz. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor ki biz insanlık namına diğer insanları düşünmek zorundayız. 3 ay içerisinde sadece bir insanda başlayan bir virüs evrensel bir boyut aldı. İnsanların yerleşme seyahat özgürlüğünden tutun da, yaşam hakkından tutun da, vücut bütünlüğü hakkından tutun da, haberleşmesinden tutun da birçok alanda şu anda kısıtlanmış bir şekilde hayatını devam ettiriyorlar. Yaşlılar bizim için çok değerli. Belirli bazı devletler gibi tedavi sürecinde yoğun bakım alınırken yaşlıları bir kendi haline bırakacak bir devlet de değiliz biz. Madem öyle, böyle bir durumda biz ve gençler tamamımız, yaşlılarımız, hatta yaşlı olmasına gerek yok. Yaşlıların ölme riski, ölüm riski çok daha fazla. Ama bütün insanların tamamının yaralanma, vücut bütünlüğünün ne halel gelmesi durumu bizi bu gibi değerler açısından düşündürmesi gerekmektedir. Son olarak şunu hatırlatıyorum sizlere. Lütfen, lütfen evde kalalım. Evde kalıp sağlıklı olalım ve hoşça kalın diyorum. İyi günler.